Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Aqua Park Simulator adında bir oyun oynayacağız. Beni bilenler bilir ki Aqua Parklardan nefret ederim. Bakalım bu oyunda Aqua Park deneyimini en derinlerimizde hissedecek miyiz? Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Aqua Park'ımızın ismi Seko Aqua Park olsun. Seko. Seko Aqua. Aqua. Seko Aqua. Evet canım. Create diyoruz. Bakalım nasıl bir şeyler yapacağız. Wow! Seko Aqua'ya hoş geldiniz. New day, new life efendim. Hemen şu pislik şeylerimizi alalım. Uf ya. Bunları alıp nereye koyacağız be? Nasıl temizleyeceğiz dayı bunları? Clear, clear, clear. Ay ama elimden düşüyor hep bu çekiç. Allah aşkına. Heh. Bu yani ne alaka? Bununla pek bir alakasını çözemedim. Hayır. Au, oh, okey, tamam. Tamam arkadaşlar, şu pislikleri çekicimizle e, parçalıyoruz. Kolileri neden çekecek parçaladığımıza dair hiçbir fikrim yok. Şimdi çöp atacağız. Bu nasıl bir pislikmiş böyle ya? E teker teker mi atacağız bunları ya? Allah'ım. Ha, önce bir çöp e, torbası bul diyor da nereden bulacağım acaba buna? Çöp torbası <laughs> nerededir ki? Bu pislik yuvasında ya. Biz nasıl düzenleyeceğiz bu işi? Valla arkadaşlar. Sizce kurtulur muyuz? Ne diyorsunuz bu işten? Kız Alfredo! Ne haber kız? Ne haber? Birazdan gel benim şeye. E, Aqua'ya. Çöp torbası buradaymış ya, gösteriyor. Neredeymiş hani? E, hani? Girmek yasak diyor buraya. Nerede? Şurada diyor ya. Allah'ım yarabbim. E buradaymış ya. Şimdi bunlar... Oha, bunu alabilmek için beş dolar mı harcadım ben az önce? Şaka mı bu? Ne kadar pislik insanlar var. Baksanıza ya. Çöplerini yerlere atıyorlar. Ha, bıktım mı oğlum ben sizden? Vallahi bıktım ya. Aa, bak şey full diyor. Yani zor biliyorsunuz. Görüyorsunuz dostlarım. E, at içine. Bir tane daha alacağız. Bu nasıl bir kaç tane param var zaten. İyi, en azından param varmış dostlar. Yani çöpleri toplamak için <laughs> para lazım. Çöpü toplamak için bile para lazım. Şaka mı ya bu? Bu ne? Bu nasıl bir kapitalizmin oyunudur ya? Ha? Okey mi? Çöpler bitti mi dayı? Peki benim aqua park nerede tam olarak? Buraya mı ben yapacağım aqua'yı? Bu kadar küçük aqua mı olur? Be kimse gelmez buna. Beş yıldızlı otel ha. Görüyor musun? At at içine aynen. Ee, nice to canım. <laughs> Aynen öyle. Şimdi paper'ları kontrol et diyor da paper'lar bunlar. Bu neymiş? Ne alaka paper? Aa, bunları kim yapıştırmış böyle? Şaka mı bu ya? Az önce var mıydı bu? Ne alaka yani? Ah, şimdi yapacağız aqua'yı. İnanamıyorum arkadaşlar. Ee, bu kız buraya aqua yapacak ya. Şaka mı bu? Kürek yap yani. Nasıl yapacağız ki? Pardon. He, B'ye bas diyor.
Ay, drone'umuza bakıyoruz. E paramız yok. Arkadaşlar benim dört yüz seksen beş dolarım var ya. Güzel şeyler yapmak istiyorum. Kaydıraklar falan da. Şimdi onunki de açılmadığı için buradan başlayacağız. Bu kadar küçük bir aquaparkla başlamamız gerekiyor. Ya da bunu alıp üst üstüne de koyabilirim belki diye düşünüyorum. Yani şöyle de olabilir. Ha, böyle olsun. Daha güzel bence. Yes sir. Yes sir. Niye yapamadım sir? Önce şöyle şuraya yapayım. Şöyle boş yerler olsun. Ha. Tamam. Şimdi diyor ki havuza git diyor. Havuza git de bu havuzu ne yapacağız? Bunu alalım dayı. Şu an yapıyorum vallahi, havuzu kendim yapıyorum, inanamıyorum. Allah! Ne kadar güzel oldu kız burası. Hemen yüzmek isterim. Hemen. Kız sen misin? Ben, sen kimsin? Bu ben. <laughs> Bu ben arkadaşlar. Evet. B'ye basıyorum yine. Ee, bu neymiş? He, atlama tahtası. Nereye koyalım dayı onu? Şöyle koyalım. De çok saçma yani bir şey oldu bu. Anlatabiliyor muyum? Tamam, bu atlama tahtasını da yapacağız şimdi. Hemen çık dayıcım. Hemen ahta atlama tahtasını da yap. Ee, çok da pis yani. Kırık bir şey. Hemen e, park açıyoruz. Bu nasıl bir şey ya? <laughs> Bu nasıl aqua park abi? Vallahi nasıl olduğunu ben anlayamadım. Nasıl açacağım? Open park. Açıldık dayı. Hadi gelin. <laughs> Hadi. Hadi gelin ister. Kız kız gel. Aa, pardon Grayson. Özür dilerim. Grayson. <laughs> Sorry Grayson. Buralar niye girilmiyor abi? Nasıl açacağım ben bu parkı? Grayson. Grayson özür dilerim dostum. <laughs> Parkı açmayı bilmiyorum dostum. Elim elim kaldı. Aa, pardon Grayson. Çok özür dostum. <laughs> Özür dilerim Grayson. Seko Aqua'ya hoş geldiniz efendim. Şuradan açıyormuşuz. Dünyanın en saçma açılış kapısı herhalde bunun. Ne saçma bir şeymiş. Açtık. Gelin buyurun. Ne ara bunu mu bekliyordunuz be? Neyse şunu da insanları korkutmayalım. Hey Hayley. Hayley'cim şimdi nasıl takacağım? Ee, bir tane bilet. Ee, sen Eda'sın canım. Al al hadi Hayley. Ha hello. Ay, yanlış ticket diyor ya. Şaka mı bu? Kız. Tamam dört saat istiyorsun. Tamam bir tane vereyim bilet. Al bakalım Gia. Diğerini yanlış yaptık ya. Remi, Remi sen ne istiyorsun? Yine adult. Adult istiyor. dört saatlik dostum. Tamam al canım. Geç Remicim. Bunlar nasıl ya? Sırf bu nasıl bir aqua park oldu? altı saat istiyorsun canım. Çok sağ ol. altı saat boyunca nasıl yüzeceksin? Gerçekten hiçbir fikrim yok ama yap yap aynen. Peyton. Peyton bu neymiş? Ha, bir de bunları şimdi şöyle bir bileklik. Çünkü rastgele insanlar da girebilir değil mi? Şimdi Aqua'ya yanlış gireni bulacağız. Maximus. Sende var bilet. Maximus? Maximus dayağımı yedin mi Maximus? <laughs> Ha?
Maximus niye giriyorsun buraya? Çık çık. Allah'a var ya seni. Ay abla özür dilerim sana yanlışlıkla vurdum ablacığım. Ciyak ya. Kalk abla kalk. Maksimum'u attık mı? Remi, Remi sana ne oldu Allah aşkına? Kalkın. Kalk. Ne oluyor? Abo! Arkadaşlar pardon. <laughs> Yeni bilet geldi pardon. Sen ne istiyorsun? dört senior. Senior dört saat. Ee, Allah sizi kahretmesin ya. Kesinlikle bana seri şey lazım arkadaşlar burada çalışan. dört saat sen de senior istiyorsun canım. Ay bu insanlar ne yaptı? Öldü herhalde şu, vallahi öldü arkadaşlar. Ay Seko Aquam'da cinayet işlendi. sekiz saat adult. sekiz diyorsun. Oha abi. Cohen sekiz saat ne yapacaksın dostum? Ambulansı çağır diyor ya. Ne oldu sana? Yanlışlıkla vurdum ablacığım. Peyton ne oldu sana ya? Acıyor diyor. Allah Allah. Nasıl çağıracağım ambulansı? Ambulans. Ee, ambulans nerede? Abi şaka mı bu ya? Company'yi ara diyor da company yok. Aqua Park yöneticisi <laughs> yok mu? <laughs> Ay çok gerildim şu an. He. Ee, eşyalarım yok mu? E ben bunu ambulans nasıl çağıracağım? Bunların hepsi ölüyor. Aqua Park'ı kapatıyorum arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim. Ya ben mobu bunlardan düşüyorlar çünkü. Aha ben de öldüm. Allah kahretsin. İnanamıyorum ya. Kim dedi size çıplak ayaklarla gezin diye? He? Nerede hani bu? Şu mu kız? Allah sizi kahretmesin. Allah Allah şu işte. Uf ya. At şunu. At. Heh. Allah'ım ya Rabbim ya. Uf al şunu al. <laughs> Çok kötüyüm. Ben bu oyuna inanılmaz kötüyüm şu an. Bekleyin arkadaşlar. Hiçbirinizi öldürtmeyeceğim. Herkesin ayağı kayıp düşmüş. Kafayı yarmış. Pardon. Tek başıma ilgileniyorum. Biraz bir yüzmeyi bırakır mısınız? Zaman işliyor biliyorum ama. Ama ama bakın ben de düşüyorum ama. Ama dur abla sen de düşeceksin şimdi. Düşmedim mi kız? Vallahi iyi gelmişsin ha sen. Bir dakika dostlar. Ee, sen ne istiyorsun Thomas? dört saat adult. <laughs> Allah'ım ya. Al Thomas al. Herkes düştü, ben de öldüm. Thomas kalk. Kalk kız. Seko. Se Allah'ım ya Rabbim, bunların hepsi kafayı yemiş ya. İyileşin biraz arkadaşlar lütfen. Manyak mısınız? Yatıyorsunuz orada. Tamam şimdi size e, su kalmamış ki burada. Ne yapıyorsunuz siz ya? Paramedik gelmiş. Allah razı olsun abim senden ya. Ne ara çaldığımızı bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada bir sürü paramız olduğu için. Ee, evet e, bir de kaydırak yapacağız. Bir bu eksikti çünkü. Bakayım yaptım mı ya düzgün? Bir kaydırağa bakabilir miyim? Kaydırak nerede? Şimdi hemen şu kaydırağı yapıyorum arkadaşlar.
Sakin olun. Her şey sizin için. Ay bak bileti beklettik. Kaçtılar gittiler insanlar ya, Allah'ım ya Rabbim. Puh. Ben bunların hangi birine yetişim bilmiyorum ama yani. Ya bir kalk Thomas. Thomas yardım etsenize abi, paramedik abim. Bunlar öldü vallahi öldü abi. Ben ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu ilk yardım şeyi lazım. Hey, dur dur Thomas'a geldim. Al. Alın ya. Ha, hayata döndürüyorum şu an bunları. E, bir kişiyi döndürdüm. Oo, öyle teker teker mi alacağız ya öyle? Allah'ım ya Rabbim. Kimse gelmiyor mu ya? He, arkadaşlar, e, tamam arkadaşlarım. Kalkın ya. İşiniz gücünüz şov be. Hemen şu üçtekini at yere, at yere at. Bırak. Ya ben bir dakika ama ya. Ama gerçekten beni efendim dostum. Ne istiyorsun? Side press mi? Senyor. altı saat. Al abi. Yanlış bileti verdim diyor ya. La Dexter, Dexter yürü git işine Dexter ya. Ne istiyorsun? dört saat adult. Ama hangi biriniz uğrayayım? Bıktım. Maximus sen gelmemiş miydin daha önce buraya? Bak insanlar öldü ya. İnsanları öldürdüm ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Kalk sen de ya. Mal mısın? Hepiniz kafayı yemişsiniz. Bu altın etmiş bu. Vallahi altın etmiş bu. Şaka mı ya bu? Siz kafayı mı yediniz acaba? Şunu da at gitsin ya. Lan var ya var ya seni. İnventörümü yapamıyorum. Durun durun, canlandırıyorum sizi. Seni var ya var ya. Şu bu öldü mü? Bu altın etmiş bu. Uy, kaka var kaka. Kusacağız harbiden, bu nasıl bir iş ya? Şu, şu, şunu atmam gerekiyor benim ya. Arkadaşlar. Ne biri öldü harbi, öldü vallahi. Bu gitti. Bu, bunu şey mi basıyorlar da böyle oluyor acaba kakaya? Dostum. Niye yatıyorsunuz? Mal mısınız Maximus? Az önce gelmedin mi sen Maximus? Bu neyin şovu Maximus ha? Vallahi ya. Va bak kafayı yedim, görüyor musun? Yürüyemiyorum artık. Şaşırdım arkadaşlar. Ne istiyorsun senyor? Senyor altı saat istiyor arkadaşlar. Tamam altı saat e, Alfredo. Abi sana al Alfredo abim. Biraz da sen öl. <laughs> Burası ölüm yeri. Dexter tekrar gelmiş. Slide pass, slide pass. Ha bir de şunu istiyorsun senyor. Senyor sekiz saat. Uuu, sen bana iyi para kazandıracaksın gibi. Al bakayım. Yes canım. Şunlar var ya, ben ama bıktım bunlardan ya. Arkadaşlar.
Ya bunlar altına ediyor hep ya bunlar bunlar. Yavrum tuvalet mi yok? Tuvalet yapmadım herhalde arkadaşlar ben ya. Tuvalet yapmadığımdan mı bunlar altına ediyor sürekli? Tuvalet, ha bir de şezlong alalım. Bir, bir bu eksik zaten, anasını satayım. Bir bu eksik. Gerçekten. Yatın bari. Yatacak yer bulamadılar herhalde. Tuvalet lazım. Tuvalet. Tuvaleti ne yapacağız? Thomas sen ne yapıyorsun dostum ya? Benim çekicim nerede ya? Ya bu nasıl bir işe döndü ben anlamıyorum ama artık. Allah kahretsin böyle aqua parkı ya. Nasıl bir travmatik bir aqua park oldu bu ya. Ölen ölene acıkan acıkanım. Abi git dışarıda ya, burada yemek yok. Daha yeni açıldık ya. Artık uyumam lazım arkadaşlar. Kapatalım mı? Siz de Allah bildiği gibi yapsın yani. Bunları niye ben, ben hayata döndürüyorum? Anlamış değilim. Artık uyumam lazım. Nerede uyuyacağım acaba? Çadırda mı uyuyorum? Artık kapatıyorum ama. Hadi lütfen kalkın gidin ya. Uf, bu ne abi ya, bu ne ya, bu ne ya? Kız Thomas. Bitti abi, kapatın artık. Thomas'ı buradan bıraksam arkadaşlar. Şu Thomas'ı da bir hayata döndüreyim bari, ne yapayım? Paramedik abim de. Hadi al Thomas. Oh, thank you, thank you. <laughs> Enough. <laughs> Allah'ım bırakıyorum böyle ya. Ben uyumaya gidiyorum. Çadırda uyumam gerçekten inanılmaz iyiymiş. Nasıl bir iş oldu ya. Tekrar park aç. Bu nasıl bir döngü oldu? Allah'ım bu aqua parkı hayata döndürebilir miyiz? Ne diyorsun ya? Şimdi arkadaşlar parkı açtık. Bize bir çöp poşeti lazım bunların ıttıkları için. <gasps> İnanılmaz ya. Vallahi inanılmaz ya. Bunların boklarını topladığıma inanamıyorum şu an. İğrençsiniz ya. Ya nasıl ettin bunu? Bunu nasıl ettin sen? Ha, nasıl yaptın? Be kalleş. İğrençsin ya. İğrençsin yani. Ya iğrendim ben senden. Anlatabiliyor muyum? Bir bakalım arkadaşlar. Oo, giyinme kabini mi bu? Nereye yapsak bunları? Hmm, şunu şöyle döndürebilirim sanki. Evet aslında burada olsa güzel olurdu da. Giyinme kabini burada olsun dayı ya. Niye uzak yerlere park ediyoruz? Ne diyor başka? Çöp kutusunun yanı olabilir mi ki? Şöyle. Ha, giyinme kabini bura olsun arkadaşlar. Tamam. Ana bizim paramız kalmadı ya. Artık hiçbir şey alamayacağız. Şaka mı bu? Ha bu tuvalet. Altına etmesinler diye, evet. Gerçekten ediyorlar çünkü. Hoş geldin abim. altı saat senyor istiyorsun. Ablacığım pardon. Ya abi misin abla mısın bilemedim. Goldie. Al bakalım Goldie, ablasın herhalde.
Yanlış ticket'ı verdin diyor ya. Abi vallahi biz battık herhalde ya. Biz net battık ya. Hoş geldin Kolter. Kolter side pass istiyorsun. Slide pass. Evet, dört saat Kolter. Ee, adult istiyorsun canım. Al canım. Ya bari sadece burada durayım. Zekeriya. Zekeriya Teen. Ee, evet. Evet. altı saat canım. Al bakalım. Aferin, getirin paracıkları. Mavi mavi ne istiyor mavi? Adult altı saat. Evet, altı saat boyunca burada ne yapacaksın acaba? Bir de yemek alanı yapmamız lazım arkadaşlar bunlar için. Çünkü e, bu sefer de altın ediyorlar. <gasps> Açlıktan geberiyorlar bu sefer de gerçekten. Aa, bir tane. Bunlar niye bayılıyor? Ben sizin niye bayıldığınızı inanır mısınız? Hiçbir şekilde anlamıyorum. Ben şu şunu da bırakayım da ben böyle bunlara sadece bayılma kiti getireyim ya. Efendim abim, slide pass. dört saat teen. Okey canım, al bakalım. Billy. Billy Billy. Geldim, bu bayılanlar burada. Gerçekten yani inanılmaz arkadaşlar. İnanılmaz. Ben ne, neye dönüştüm ben ya? Ben ne oldum bilmiyorum. Evet, sen dört saat istiyorsun abim. Adult istiyorsun. Güzel abim. Yeter ki güzel paralar verin. Hadi Maximus, yine Maximus geldi. Maximus buranın bağımlısı oldu. Fisher, Fisher hoş geldin canım. Senior istiyorsun. altı saat canım. altı saat boyunca sana güzel eğlenceler diliyorum. Evet canım. Şunları yine hayata döndürme şeyi alalım. Sürekli ölüyorlar çünkü. Sıcak geçiyor herhalde güneşlerine. Ya sıcak geçiyor herhalde güneşlerine nedir? Ee, o da <laughs> ayrı bir şey. Evet, ne güzel keyif la. Vallahi süper keyif. Yalnız keşke bunları ters yapsaydım. <laughs> Niye böyle yapmışım ben bunu? Allah kahretmeye ya. Ay ben bunu yapmadım ya. Benim çekicim nerede kız? Şu çekici al hemen, yapmamışım, koymuşum da. Giyinme kabini. Evet buyurun efendim. Kafana atmak isterim bunu ama. Senyor. dört saat. Ablacım. Buyur ablam. Aa buyurun buyurun. Bunu ne diye vereceğim? Aa dışarıdaki insanlara vereceğim. Tamam, sen bunu istiyorsun. Teen istiyorsun. Kaç saat abi? dört saat mi? Doğru. Al bakalım abim. Ben gideyim, şunlar burada geberirse gebersin. Umurumda bile değil. Abi hoş geldiniz efendim. Buyurun açılışımıza. Açılış. Allah'ım ben niye yere düşürdüm bunları? Ya Rabbim.
Yani e, merhaba Ozias, Ozias buyur canım. Ho, çok komikmiş Ozias. Ya bunlar gerçekten benim canımı okuyor artık, yeter. Şunlardan alalım bir sürü, bir sürü. dokuz tane alma hakkım var. İnsanlara vereyim hazır kimse gelmiyorken. Bunlar da ne yaparsa yapsın ya. Ha, sen geldin mi abim? Evet. Ya ama ya. Üf. Ama ben hangi bir... Bu niye düştü? Abi gitme dur. Ya hangi birine edeyim arkadaşlar. Kakası gelmiş gülüyor bir de ya. Ne gülüyorsun be kadın? Uf, bıktım sizden. Bıktım sizden. Yani gerçekten. Ay şunla üstlerine gideceğim şimdi. Bu niye düştü ya? E, hiçbir şey olmamış ki. Abi çıkar şunu ya. Çekici nerede çekicim? Çekici de ver. Şunlara yine ilk yardım kiti götüreceğiz. Allah'ın belaları. Gerçekten. Böyle bir şey yok ya. Geri kalan da kalsın, bana ne. Ben şu şeylerimi dağıtmaya gidiyordum ya. Aa, aa abla abla direkt abim. Çok gelsene. Lan gelsene direkt. Direkt. Ne gülüyorsun direkt? Allah'ın belaları. Kız. Gelin hadi ya. Ne olur hadi gel gel gel. Hadi davetlisin. Ha çok komik. Aa, sana verdim mi? Adamı düşürdüm ya. Kız Belahan Belahan. Belahan. Buradan niye hiç kimse geçmiyor? Ama yoruldum artık. Abla geldim abla, ne istiyorsun? Tamam. Ee, adult altı istiyorsun. Vallahi ben yetişemiyorum. Direkt gelmiş bu arada. Ya ama gerçekten yordunuz beni. Yeter, yeter, yeter. Hep altlarını etmişler bir de. Yeter artık. Vay pislikler, pislikler ya. Ee, kimse yok mu? Kakası gelmiş bunun ya. Nereye yapacağım bilemiyorum diyor. <laughs> Kaka yok mu kakacı? Abi kaka yap şey yapmamız lazım bizim. Tuvalet yapmamız lazım ya. Bunlar altlarını ediyor sürekli ya. Vallahi dostlar. Aha kim gelmiş? Ozias hoş geldin abicim. Senyor. Sen bunu istiyorsun Ozias canım. Hoş geldin. Niye next time? Senin ben next time ben seni bir yolda bulursam sana next time'ı göstereceğim ben. Allah sizi kahretsin ya. Ya ben sizden bıktım ya. Ya ben bu işi bırakmak istiyorum gerçekten arkadaşlar. Bu ne ya? Ya bu ne ya? Bunlar kafayı yemiş ya. Ne yatacak yer mi bulamıyorsunuz yani? He? Kalkın gidin be. Hala hiçbir şeyimiz açılmadı. Yani bu beni üzdü. Bu ne? Ana satabiliyorum. Niye sattım ki ben? Bak panik diyor, panik diyor ya.
Panik diyor ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun gerizekalı? Ha? Embesil senin yüzünden düştüm. Ne yapıyorsun abla? Manyak mısın? La iterim seni ha. İçeyim mi lan seni? Ne ne yapıyorsun böyle? Öyle yapılmıyor. Diğer türlü yapılıyor canım. Let's go artık gidin. Allah sizi kahretsin. Çık git lan. Çık. <laughs> Ben niye? Ben niye? <laughs> Oh my god, oh my god, ne oluyor? <laughs> Yine düştüm ya içine. Arkadaşlar bugün de kapatıyoruz artık. Evet dostlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar uyumaya gidiyoruz. Enci burada kalsın. Enci umurumda bile değilsin Enci. Aklın olsun biraz, tamam mı? Oh, uyumak çok güzel. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Şekokua'ya yeni bir yaşam tarzı getirdik. Tuvalet yok. Sadece bir havuzumuza, bir tane kaydırağımıza Şekokua'ya davetlisiniz efendim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Devamı gelsin diyorsan like'la kendini belli etmeyi unutma. Hoşçakal.